Mango, mango. <laughs> Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars normal videom ikinci, yani ikinci videomu çekiyorum Brawl Stars'ta. Hedefimiz bugün Mortis'i on dokuz rütbe falan getirmek. İnşallah getirebiliriz. Ee, kazanma serisi biraz önemli. on bir kazanma serisi yaptım. Videoda fazla kupa kazanalım diye. Şimdi başlıyoruz. İnşallah dakika bir gol bir direkt kaybetmeyiz. Hızlıca başlayacağız. Hızlıca. Geldi. <laughs> Hayır ya. Abi yapma, on bir kazanma serisi yap. Ay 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 ay. Mourinho kanki. Kanka ver bana pası. Trick shot. Onlara gelen Mortis bizim <laughs> şeye gelen Mortis. Allah dur. Tamam, çok iyiyim. Çok iyiyiz. Rezeme atmışlar. Geri gön geri geldi kardeşim. Uy uy oy oy oy. Mourinho kanki. Ay ay. Ya ama Frank dibine girsen. Oy oy oy. Uhuhu. Attık gole. bir sıfırdan iki bir. Okey. Ve kazanma serimiz arkadaşlar nereye kadar gelir? Hemen tahmin edin. Sabrina Macide Dynamite. Acaba orada iki yüz abone olmaya çok az kaldı. Lütfen iki yüz olalım da. <laughs> Ne yapıyorsunuz yapın sonra. yüz doksan sekiz aboneyiz oğlum, son iki abone. Aslında hedefim bu kanalda aşırı üç yüz aboneydi ama iki yüz de olur beyler. Ay ay. Ay ay. <laughs> Neyse. Dur dur dur, çok iyi çok iyi. Oy dedim, Buzz nerf mi yedi o ne? Ha. Bizim Dynamike Dutor. Man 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 de ala de ala mon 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 de ala. Yok artık LeBron James. Dayna dayna dayna. Man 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 de ala de. Bizim takımdaki Dayna açlıyor oyunu beyler. Bomboş hani. Sabri Mapacika. Niye bu kadar bağlıyorum? Hmm, dilim dönmüyor. Mango, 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 mango.
Sabrıma bagide. Ya oğlum bazı nasıl tahmin edebilirsin? Bazı zamanı durduruyor ya. Impossible abi. Adamların kol taşı diyor. Suriyeli bir de. Kazanmamız lazım. Bence biz daha iyi oynuyoruz. Bizim kazanmamız lazım. O, ya. Neyse başına ulti atacağız. Dari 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 koş dari dari. Bizim gel. Adamlar daha iyi oynuyor. Ama top top. Gel lan buraya. Kırmızı şort. Yedik golü. Ya bu Colt hiper şarjını kullanmıyor dedikten sonra. Vay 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 vay. İlerideyim, görün beni. <laughs> Ya yapma abi. R Z M altmış dört kazanma serisi. Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Allah'ım inşallah düşük kupa verir. Amin. Düşük kupa, düşük kupa, düşük kupa, düşük kupa. Düşük kupa. Hay senin. Bir günlüğüne mortis mein? He he. He he he. Az önce ekran görüntüsü. Ee, şimdi bir günlüğüne mortis mein olmak. Main nasıl yazıyoruz? M E I diye yazıyor. Ha, bir sıkıntı. Tekrar oyna. Aşağı yorumlara yazın. Mortis sence yirmi rütbe yapabilir miyiz? Yapardık da. Kazanma serisi gitti işte. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ya hani kuş susar mısın? Cık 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 cık. Ne gördün kanka yani? Rözeme. Wow, zıng zıng zıng. Sabrıma bagine. Uf, uy, R S M, R S M altmış dört, R S M altmış dört, R S M altmış dört geliyor. R S M altmış dört.
Gördün mü trick shotlar hareketleri? <laughs> Çok iyi değil mi? Ayna kırçına. Ringaratu. Poco. Ölümsüzlük totemi var Poco'da ya, hile. Hayır. Bu maçta şike var. Haydi Çağan koş. Oğlum bizim takım full Türk lan. Çağan Efe. Vah, Efe var bir de Çağan var. Çağan Efe. Çağan. Transfer ediyorum seni takıma. Hayır, tekrar oynayayım. Hadi video özel. Hayır. Video özel destansı çok iyi. Çok iyi. Pro. Tekrar oynaya basmayı unut. Hmm. Ya ben niye sessizim? Tamam. Şimdi ka Linux falan ismi Linux çok iyi. Bizimki Savur Leo sonra gibi oynamıyor. Kanka biz ne Türk? Oo, bizim Jesse oynamıyor. Aşırı iyi biz bu. Ha Frank Bull kanka Messi Neymar'a dönüştü oğlum Bull. Engellesem mi diyorum hani. Uy Rözeme. Oğlum harbiden dur lan. Rözeme altmış dört oynuyoruz, dur. <laughs> Al sana Messi. Kaleden kaleye koşup gol atmam peki. İşte R Z M altmış dört olmak bunu gerektiriyor oğlum. Çok iyisin Frank. Bravo Frank. Frank şu Jesse'yi alsana hani ben de R Z M. Uf, ya ben ne yaptım az önce? Topu attım. Yine topu ayağıma aldım. Nasıl bir şey yaptım ben? Hiç bilmiyorum. Frank'in ultisi olsa var ya yüzde yüz gol şu an, biliyorsun değil mi? Savur Leo. Ya hayır, Taret'i niye buraya atarsın ki Jesse'yi? Neyse bir. Frank attı değil mi gol? Çok iyi. Tekrar oyna. Sakın basmayın ha. Basın gaydir. Jesse. Yok tamam, Frank Jesse. <laughs> Bir dakika o zaman Mortis. Unutmak öyle. Çok eğlenceli Mortis oynamak. Keşke Mortis'imi dokuz seviye yapabilsem ama. İzin vermiyorum işte. dokuz yapmak istiyorum Mortis. Oynamayı. Ve yeni fark ediyorum Mortis oynamak çok... Oo, adamların Leon oynamıyor. Çok iyi. Maç bizim. Bu maç bizde, rahat olun oğlum. Birazdan videoyu da kapatırım zaten. Bana sal. Tik tik çık çık. R Z M altmış dört geldi. Çık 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 çık.
Uf, görüyor musun? Dynamite'ı nasıl dodge'luyorum ama. Uhu! Trick shot'ı gördün mü? Trick shot. Trick shot. Ah! Gördün mü? Abi ben tekrar oynayamaz oynuyorum. Bir dakika bir şey bakacağım hemen. Kaç gün kaç gün kaç gün kaç gün. Tamam yarın sıkıntı yok tamam. Videoyu kapatacağım. Bu maçtan sonra. Kaç rütbe yaptık? on sekiz rütbe yaptık. yirmi dört. on sekiz. Çık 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 kardeşim benim. Çık çık. Rezeme. Rezeme. Ya topu unuttum ya. <laughs> Topu unutmasam gol o ya. Bu arada arkadaşlar bana on üzerinden bir puan verin. Mortis nasıl? Yok artık LeBron James, ben bunu nasıl tutayım? Oo kanka beni de. Ben acılı çiğ köfteyim ya. Frank olmasa ben tuttum onu. Düşük kupa. <laughs> Tamam. <laughs> Biraz fazla. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.